İçin telefon attığımızda deneyimli bir siyasetçi, eski Başbakan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul C H P'nin il başkanı, son olarak saya saya bitiremeyebiliriz belki, Murat Karayalçın var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Te- teşekkür ederim Murat Bey. Ee, şimdi bir belediyeler üzerinden tartışmanın yürüdüğünü görüyoruz. Ee, bunlar da böyle aslında dokunulmazlık da aynı şekilde başlamıştı. Önce Cumhurbaşkanı gündeme taşıdı, sonra AK Parti sahiplendi ve buna ilişkin düzenleme yapıldı. Belediyeler konusunda önce Cumhurbaşkanı gündeme taşıdı, şimdi AK Parti sahiplendi. Bir düzenleme yapılacağı da anlaşılıyor bu konuda. Siz e, baktığınızda ne görüyorsunuz bu tartışmanın özünde?
Ee, <clears throat> ben bir e, algı operasyonu, yeni bir algı operasyonunun e, yaratılmakta olduğunu düşünüyorum. E, e, ülkemizde başka ülkelerde olduğu gibi sanırım e, teröre destek vermek suçtur. E, belediyelerin, başka kuruluşların, bireylerin e, teröre destek vermesi düşünülemez, söz konusu olamaz. E, böyle bir iddianın e, e, temellerinin ne olduğunun, bu iddianın neye dayandığının e, açıklanması gerekir. Ayrıca bu iddia karşısında nelerin e, yapıldığının da e, dile getirilmesi, ortaya konması bana göre bir zorunluluktur.
Zaten suç diyorsunuz değil mi? Yani zaten Türkiye'de eğer böyle bir durum varsa, herhangi bir belediye, Diyarbakır Belediyesi, Lice Belediyesi P K K'ya destek veriyorsa, bu tespit edildiyse işlem yapılması lazım.
Evet.
Tespit edilmediyse üzerinde konuşmamak lazım herhalde.
Evet, işlem yapılmalıdır. İşlem yapıl işlem yapılmalıdır ve bunun ne olduğunun da e, kamuoyuyla paylaşılması gerekmektedir. Şimdi Türkiye'de e, belediyeler, e, bütün e, kuruluşlar gibi e, bir e, denetim altındadır. E, hukuki denetim yapılmaktadır. Sayıştay belediyelerin işlemleriyle ilgili mali denetimde bulunmaktadır. Dene, e, belediyelerin ve öteki yerel yönetim birimlerinin iç denetimleriyle ilgili ayrıca Maliye Bakanlığı'nın da e, kurmuş olduğu bir denetim sistemi işlemektedir. Bir de bunların dışında, yani mevcut hukukun e, e, ve mevcut e, mali denetim yollarının, kanallarının dışında İçişleri Bakanlığı da e, idari olarak e, belediyeleri denetleme e, yetkisine sahiptir. E, ve dün e, ben Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un açıklamasını e, e, okudum.
Evet.
E, zaten bu konuda bir e, soruşturmanın e, olduğu e, anlaşılıyor. E, İçişleri Bakanlığı bir soruşturma yürütüyor ifadesini kullanmakta Numan Kurtulmuş.
Evet.
Şimdi belediye yasasına göre, yürürlükte olan belediye yasasına göre belediye başkanlarıyla ilgili bir soruşturma ya da bir kovuşturma yapılması durumunda e, belediye başkanlarının görevden alınması olanaklıdır. Bu belediyeler yasasının bunun çok sayıda örneği var.
Ki bunun örnekleri de var son dönemde. Evet.
E, ayrıca bu soruşturmanın, e, bunların e, kamuoyuna da e, açıklanması e, çok e, yine açık bir e, yasa e, görevi. E, bu durumda yani Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir ifadeyi kullandığına göre İçişleri Bakanlığı'nın elinde bunların e, olması gerekir. E, acaba ne oldu? E, bu raporlarda neler tespit edildi? Bu soruşturmalarda neler ortaya kondu? Şimdi bakın e, mevcut yasanın, belediye kanununun elli beşinci maddesi e, diyor ki, biraz önce de söyledim, belediyenin mali işlemler dışında kalan diğer idari işlemleri hukuka uygunluk, hukuka uygunluk ve idarenin bütünlüğü açısından İçişleri Bakanlığı tarafından da denetlenir. Denetime ilişkin sonuçlar kamuoyuna açıklanır ve meclisin bilgisine sunulur. Şimdi çok açık bir e, düzenleme bu.
Evet.
E, dün de e, Sayın e, Hükümet Sözcüsü, Başbakan Yardımcısı diyor ki bu konuda İçişleri Bakanlığı soruşturma e, yürütmekte ya da yürütmüş neyse. E ne oldu arkadaş? Yani mevcut yasalarda e, teröre destek veren kuruluşların, bu ister belediye olsun ister başka kuruluş olsun, bunları e, cezalandırmanızı sağlayacak yeterince madde yok, düzenleme yok da e, hangi yeni düzenlemeye, yeni maddeye, yeni yetkiye ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunu bir ortaya koymalısınız.
Sizin bir tahmininiz var mı bu konuda? Yani şöyle e, yorumlar yapılıyor. Çünkü belediye başkanını görevden aldıktan sonra meclisten bir isim oraya gidiyor. Yine H D P'li. Aynı şey orada yine geçerli oluyor. Şimdi kaymakamı valiyi yetkili sayacak ya da bir kayyum atamasıyla sorunu çözecek bir yasal düzenlemeden bahsediyorlar. Ama tabii görevden alınan ve e, isimler de halk tarafından seçilmiş isimler.
E, şimdi e, yeni düzenlemenin e, e, onları kapsayıp e, kapsamayacağını tam olarak e, kestiremiyorum. E, aslında e, onunla ilgili de e, düzenlemelerin e, olduğunu e, düşünüyorum.
E, yani görevden e, uzaklaştırabiliyor e, ve e, belediye başkanlığının e, boşalması durumunda da e, işte bir takım e, görevlendirmeler yapıyor ama ben, merkezi yönetimin elindeki yetki, biraz önce söylemiş olduğum yetki, yalnızca belediye başkanı için kullanılabilecek bir yetki değildir. Merkezi yönetimin, İçişleri Bakanlığı'nın e, bu yetkisi ve öteki yetkileri belediyelerin seçimle gelmiş tüm organları için de geçerlidir.
Yani belediye meclisi içinde.
Yani belediye meclisi için de ve o meclisin üyeleri için de e, geçerlidir. Dolayısıyla bunu e, pekala mevcut sistem çerçevesinde işletme olanağına sahip bulunmaktalar. Eğer böyle bir şey varsa. Ama e, bu ortaya konmuş değil, kamuoyuna bilgi verilmiş değil. Tasavvur ediyor musunuz? Belediyelerin bütün e, parasal harcamaları ve yapmış olduğu işlemler e, hem Sayıştay tarafından hem İçişleri Bakanlığı tarafından hem ilgili vali ve öteki kamu kuruluşları tarafından böyle ayrıntılı bir biçimde denetlenebilmekteyken eğer kamuoyunun önüne bir örnek koyamıyorsanız, kamuoyuna bir örnek veremiyorsanız e, o zaman sizin niyetinizden e, gerçekten şüphe etmek gerekir. Kamuoyunun bunu sorgulamasının gerekli ve zorunlu olduğunu düşünüyorum. Arkadaş ne oldu? Kim kime para verdi? E, kim kime destek verdi?
Ne buldun?
Verdiyse sen ne yaptın? Sen orada ne yapıyorsun? Eğer böyle bir tespitin olduysa bunun gereğini niye yerine getirmedin diye bu sorunun sorulmasının gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki ne amaçlanıyor olabilir Sayın Karayalçın? Siz e, çünkü deneyimlisiniz.
Ee, ben e, bir e, şimdi evet evet bir e, yeni e, yerel yönetimlerle ilgili e, bir yeni düzenleme e, gündeme getirilecek.
Bir algı operasyonu dediniz.
Belki e, yerel yönetimlerin e, özelliğiyle ilgili e, bazı bunu ortadan kaldıracak düzenlemeler yapılmak istenebilir ve bunun e, gerekçesi hazırlanıyor e, olabilir. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, yerel, Avrupa yerel yönetimler özerklik şartının e, işletilmesi gerektiğini haklı olarak e, dile getiriyor. Ben de bunun e, doğru bir e, düzenleme e, olacağı kanısındayım. Belki o tür girişimlerin önünü kesmek isteyebilirler. Şimdi e, anayasaya göre değil ama e, e, İl Özel İdaresi Kanunu'nun ve Belediye e, Kanunu'nun üçüncü maddelerine göre il özel idareleri de belediyelerde özerk kuruluşlardır.
Hı hı.
İl özel idarelerinin ve belediyelerin özerkliği bulunmaktadır.
Yasa, yasaların her iki yasanın da üçüncü maddesi idari ve mali özerklik e, diyor. Tabii doğru olan da bu, siyasi özerklik e, zaten söz konusu olamaz. E, ne demek özerk olması? E, İl özel idaresinin ya da belediyenin özerk olması demek e, bunların e, seçim e, karar organlarının seçimle gelmesi demek bir.
Hı hı.
E, ikincisi de bunların kendi kaynaklarına ve kendi bütçelerine sahip olmaları demektir. Yani iki temel koşul var.
Evet.
Başka koşullar da sıralanabilir ama bu iki temel düzenleme var. Şimdi e, ben e, bu yasal düzenlemeyle değil, e, bunun e, aslında anayasaya bir maddeyle e, e, konması gerektiği düşüncesindeyim e, bireysel olarak. Ama e, belki A K P böyle bir algı yaratarak e, tıpkı e, meslek odalarının üzerinde, onlar da bir yerel yönetim birimidir biliyorsunuz. Yani odalar, mimar mühendis odaları üzerinde e, kurmaya hazırlandığı baskı gibi e, yerel yönetimler üzerinde de bu nitelikleri kaldıracak, onların özelliklerini e, sulandıracak e, bazı girişme, girişimler için e, hazırlık niteliğinde bunları söylüyor olabilir. Ya da A K P'nin genel e, terörle ilgili e, propagandası kapsamında dile getirmiş olduğu e, açıklamaların bir başka e, şekli ya da parçası olabilir.
Versiyon olabilir. Yani bir şeyi e, herhalde akıldan uzak tutmamak lazım. Böyle bir düzenleme olursa bu sadece H D P'li belediyeleri ilgilendiren bir düzenleme değil.
Böyle bir şey olamaz zaten. Yani, <laughs> yani
E, bütün, bütün, e, Türkiye'de belediyeleri ilgilendiren bir düzenleme olacak.
tabii, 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 tabii,
Bunun sonuçları herkesi çok yakından ilgilendiriyor.
tabii, tabii. Yani dolayısıyla kent halkını ya da e, yerel yönetimlerin e, hizmet ve görev kapsamı içinde bulunan e, yerleri e, olacak, e, kapsayacaktır. Yalnızca H D P'li belediyeler için ya da yalnızca filanca partili belediyeler için bir düzenleme yapılamayacağına göre e, bu genel olarak değerlendirilmesi gereken bir kalkışmadır e, diye ya da bir hazırlıktır diye düşünüyorum.
Değerlendirmek lazım ve dikkatli olmak lazım herhalde. Çok teşekkür ediyoruz Murat Karayalçın katıldığınız için.
Evet. Kolay gelsin, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.